Sevgili kardeşim, mürşit kimdir? Mürşit Allah'ın yardımını bize yansıtan bir ayna. Güneş panelleri var. Öyle değil mi? O güneş panellerinden, güneşten alınan enerjiyi o nesneler elektriğe çeviriyor ve biz normal olmadığı zamanlarda da oradan elektrikten faydalanabiliyor muyuz? Aynen öyle. Tıpkı mürşidi de o şekilde. Yani kesinlikle Allah'ın yardımını bize yansıtan bir güneş paneli. <laughs> Öyle düşün. Yani o güneş paneliyle biz o yardımı alıyoruz. Şimdi o güneş paneli olmadan biz bu hedefleri gerçekleştirebilir miyiz? İmkansız. Mutlaka onun devrede olması lazım.
Can dervişler hu dediler, bize safa verdiler.
Allah'ın yaratılış hedefini gerçekleştirmek mutlak surette mürşitle gerçekleşir. Allah'a ulaşma dileği o zaman bize ne fayda verir? Allah ruhu niye bize üfürmüştür? O ruhun talebine uyarak Allah bizi mürşidimize ulaştırıyor ve mürşide tabiyetle ruhun teslimi gerçekleşiyor.
Pirim elinden, şeker damlar dilinden, pirim elinden, şeker damlar.